Altın bir klozet. Tıpkısının aynısı. Helal sana be.
Kız meslek mezunuyuz oğlum. Olacak o kadar. Bunu sabaha kadar kurutacağız. Ondan sonra mis.
Oh. Ee ne yapsak? Kuruyana kadar şurada film bilim mi seyretsek acaba?
Karlos sen bana acaba şu anda biraz y- olabilir misin?
Sebep?
Hani böyle film izlemek bahanesiyle.
Ee?
Hani böyle kanepeye oturtup.
Evet.
Böyle yavaş yavaş, ince ince bana yürüyecek olabilir misin?
Evet. Sen şunların hepsini şu an sen kendin acaba istediğinde konuşuyor olabilir misin?
Bana büyük yürüdün.
Nasıl yürüdüm?
Carlo bana büyük.
Ben film izleyelim dedim.
Aa!
Film, film.
Kanepecilik orada.
Kanepecilik ne be? İçin fesat, için film, film.
Baba ben nereden geliyorum sen biliyor musun ya?
Fe... Ya nereden geliyorsun?
Be.
Gel bakayım. Gel nereden geliyorsan gel. Nereden geliyorsun? Film dedim be. Film izleyelim dedim be. Allah Allah. Yine yemedi. Ne yapıyor bu kız böyle acaba? Selam abi. Biz dinliyorsun değil mi iki saattir? Abi ne yapacağız bu gönül işlerini ya? Ay senin Allah'ına kurban be. Sen de olmasan var ya, harbi çekilmez bu hayata. Şşş. Nereden geliyormuşsun sen? Bir gelir misin buraya? Ben film dedim ya. Film ya. Film dedim. Aa.
Ee, tekrardan çok memnun oldum. Kızımıza iyi bakıyorsun, tamam mı?
Tamamdır, sen de tekrardan iyi ki doğdun.
Teşekkür ederim. Sen ortalıktan bir yere kaybolma, yarın beni arıyorsun, tamam mı?
Tamam kuzucuğum, hadi iyi bak kendine.
Sen de. Hadi görüşürüz.
İyi akşamlar. Hadi yürü bakalım aşkım.
Sus ya, sus. Ay inanamıyorum ya attığım yalanlara. Ay bizi sevgili sandı, ben de bozmadım, ne yapayım?
Vallahi yani şimdi ayaküstü götürdün beni, helal olsun da.
Ya sen ne diyorsun ya? Ne deseydim yani? Ha bak Serpil, biz dolandırıcılık yapıyoruz. Bu da çeteden hırsız arkadaşım mı deseydim? Ha?
Ha şimdi hırsız olduk değil mi? Ya insan bir teşekkür eder be, teşekkür. Senle buraya gelen de kabahat.
Ay gelmeseydim be. Başıma mı kakıyorsun şimdi?
Ya kızım saçma sapan konuşma akşam akşam, hadi yürü.
Ya sen var ya hödüğün tekisin ha.
Sen manyaksın asıl, sen kendine bak be.
Ya, uf.
İş nereye gidiyorsun alo?
Ya sen kim oluyorsun da bana bağırıyorsun? Ha?
Ya kızım hadi yürü, sabah işimiz var hadi.
Sen git, ben kendim gelirim.
Ya kızım Kandemir abi seni bana emanet etti, tamam mı? Hadi yürü, yürü.
Ya bırak kolumu.
Geleceksin dediysem geleceksin.
Hayvanın tekisin sen.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu Serpil denilen kız var ya, çok haklı. Sen böyle olursan senin tabii sevgilin falan olmaz. Ya kızım hadi yürü ya, hadi yürü. Al şunu da. Al.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?